Evet.
Öyle bir şeyler olacak yani şu an değil. Şu anda girdik yani, farkındasın değil mi? Yani bindik bir alamete gidiyor kıyamete hocam. Kabul et. Hocam kabul et. Hocam kabul et.
Hayır, etmeyeceğim.
Kabul et.
Hayır ya.
Tamam, çıkıyorum ben. Quit.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz. <laughs> Orospu çocuğu.
<laughs>
Orospu çocuğu. Hocam niçin böyle mapler yüklenir?
Ne bileyim.
Hocam biraz daha vurursan. Hocam peki sen hiç hayatında CSGO oynadın? Hocam? Hocam. Hocam ne gel one tap değil. Ne oldu hocam? Flick shot. Ne oldu hocam, konuşmayacaksın?
Öldüm.
Konuşmayacaksın.
Dur oğlum.
Konuşmayacaksın.
Hadi hocam, yok edelim.
Hayır hayır, yüzümün içine bak hocam önce. Sikeyim. Hocam?
Yamandır ha vallahi.
Aynen.
İnelim aşağıya, dur bakalım ne var bu yaraklar yanında.
Değil hocam.
Hocam yapacak bir şey yok yine, öyle tek yeng.
Tamam. Ben peki yüzüne bakarsam ne olur şimdi bileyim? Be.
Hile. Hile. Bitti, reportla.
Hocam report.
Hocam ben gördüm adamın yaptığını. Reportla adamı.
Au! İşlik yapma be.
O adam hile değildir. Diğeri hiledir.
Hocam eminsin?
Eminim, adım gibi.
Adamına çünkü prefire attı bilerek. Bilmez orada olduğumu da.
Hocam hangisiyim?
Birinci olan.
Hocam.
Hocam bak Long'un o yerindeydim. Oraya kadar da shift orada da bilmezi geli direkt tak diye tek attı hocam bana.
Hocam.
Vursun bir daha öyle çıkacağım oyundan.
Siktir git, siktir git, siktir git. Hocam.
Short galiba. Short. Yakın. Dur. Ana! Hocam adamın ben nasıl vurduğunu gördün mü? Nasıl yürüyerek kafa attı? Yürüyerek nasıl kafa attı?
Hocam olabilir. Hocam benim oyunum dondu az önce.
Allah belasını versin, yürüyerek nasıl kafa atabilir ya?
Evet zaten hocam. Zaten evet. Bunlar kullanır hocam ama sen bilin. Bunlar kullanır hocam ama.
Ne dedim hocam sana?
Evet.
<laughs> Tamam ya, bitti, boş ver çıkalım.
Salon hocam.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin
Hocam.
Hocam. Helal.
Hocam.
Apartman.
Hayır.
Adam bilerek ses çıkar zaten oradakiler.
Hayır ya.
Hocam Allah'ını seversen ya.
Siktir git. Bu ne amına koyayım?
Volektir hocam adam, volektir. Bilir orada olduğumu. Bana gelir prefire atar, duvardan vurur beni. Oha, ikisi de volek. İkisi de volektir hocam bunların gözünde.
Evet. Çok iyi hocam, çok iyi.
Oynamayacağım ya. Tamam volektir, %100 volek. Long'dadır adam. Vuracak seni şimdi, izle abi, ben ölüyorum.
Hocam vursun.
Hocam shift'ten oynama, volek zaten.
Hocam görür.
Göremez arkasını.
Görür be. Bak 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 bak.
Bomba varken gördü çünkü seni.
Evet, evet.
Yani yemeyecekler. Ben yemezler ya, öyledir.
Hocam ben de oynayayım da bitsin artık bu oyun. Hocam aimleri yok amına koyayım. Hocam hiç sikmedi şu an bu oyun.
Allah belanı versin artık be pezevenk ihtiyar.
Hocam adamı global rekabetçi zaten. Hileyle çıktı herhalde.
Bakayım. Siktir git.
Hocam adam rekabetçi de hiledir.
Gelsinler hocam. Hocam bitsin artık ya bu oyun ne uzadı amını sikeyim ya adam. Hocam short aman long.
E hocam oynatmaz ki ya. Boş ver.
Hocam aimleri yok ki amına koyayım.
Şimdi nereye eğim? Eğim
Hocam düzel mikrofon düzel.